Merhaba arkadaşlar, El İşi Dünyam YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu oya yapacağız. Bir tane sizlere göstermek için ben bu renkle yaptım. Bir tane de sizlerle bu renkten yapacağız arkadaşlar. Oyamızı yaparken de ben bu üç rengi kullandım. İplerimizin sadece bu ipimizin markası var, leylak. Diğer iplerimizin markası da numarası da yok arkadaşlar. Dediğim gibi ben bu üç rengi kullanacağım. Sizler de tülbentinizde bulunan renkleri ya da istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Oyamızın yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek verirseniz çok sevinirim. Şimdi oyamızın yapımına geçelim. Önce tülbentimizin dört kenarına iki zincir çekip bu şekilde tığlamamızı yapalım. Daha sonra ipimi tığ battıya sabitledim. üç tane zincir çektim. Bir üste aldım. Bir sonraki tığ battıya battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Araya battım, kapattım, bir tane kirpik yaptım. üç tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya battım, kapattım. üç zincir çektim. Bir üste aldım. Bir sonraki tığ battıya battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Araya battım, kapattım. üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya battım, kapattım. üç zincir çektim. Bir üste aldım. Bir sonraki tığ battıya battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Araya battım, kapattım. üç tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane bu şekilde iki çiçeğin arasına kirpikli çimenler yaptım arkadaşlar. Bu mesafeyi sizler istediğiniz kadar azaltabilir ya da çoğaltabilirsiniz. Şimdi çiçeğimizin yuvasını kuracağız. üç tane zincir çektim, bir üste aldım, bir sonraki tığ battıya battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. üç tane zincir çektim, bir sonraki tığ battıya battım, kapattım. Bu şekilde kirpiksiz bir tane direk yaptık. üç tane zincir çektim, bir üste aldım, bir sonraki tığ battıya battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Geriye döndüm. Buradaki yaptığımız kirpiksiz direğin tepesine battım, kapattım, bir tane yuva oluşturdum. Bir zincir çektim, geriye döndüm, bir üste aldım. Oluşturduğum yuvanın içine battım, iki, iki ördüm.
Bir üste aldım, aynı yere battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. İki tane üste aldım, aynı yere battım. iki, iki, iki ördüm. İki tane üste aldım, aynı yere battım. Önce bir, sonra iki, iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Son yaptığım direğin arasına battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. Aynı yuvaya battım, kapattım. Birinci yaprağımızı yaptık. Şimdi bir tane örümcek yaptım. Aynı yere battım, kapattım. Örümcek yaptım. Aynı yere battım, kapattım. Tekrar bir tane örümcek yapıyorum ve aynı yere battım, kapattım. üç tane örümcek yaptık. Şimdi bir zincir çektim, bir üste aldım, aynı yere battım, iki, iki ördüm. Bir üste aldım, aynı yere battım, önce bir, sonra iki, iki ördüm. İki tane üste aldım, aynı yere battım, iki, iki, iki ördüm. İki tane üste aldım, aynı yere battım, önce bir, sonra iki, iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Son yaptım direğin arasına batıp kapattım. Buraya beş tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş. Yuvaya tekrar battım, kapattım. Aşağıdaki boş yuvaya battım, kapattım. üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya batıp kapattım. üç tane zincir çektim, bir üste aldım. Bir sonraki tığ battıya batıp önce bir, sonra iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört zincir çektim, araya battım, kapattım. üç tane zincir çektim, bir sonraki tığ battıya battım, kapattım. üç zincir çektim, bir üste aldım, bir sonraki tığ battıya batıp önce bir, sonra iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört zincir çektim, araya battım, kapattım. üç tane zincir çekip bir sonraki tığ battıya batıp kapattım. Bu şekilde kirpikli çimenlerimizi yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ben hemen ipimi kesiyorum.
Hemen şöyle elimle düzeltip bakalım. Evet. Birinci sıra bu şekilde olacak. Tülbentimizin dört kenarına birinci sırayı bu şekilde yapıp tamamlayın arkadaşlar. Şimdi ben hemen diğer ipimi alıyorum. Bir zincir çekip ipimi tığa sabitledim. Ve burada yaprağımızın tepesine kirpik yapmıştık. Oraya batıp kapattım. Bir zincir çektim. Burada ilk örümceğin önde kalan ipini bu şekilde yukarıya doğru çekip içine battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. İlmeğimi hafiften uzatıp zincir altından geçtim, ipi aldım, dibinde bir zincir çekip ilmeğimi uzattım. Zincir altından geçip ipi aldım, dibinde bir zincir çekip ilmeğimi uzattım. Bu şekilde tığımızda ilmekler biriktireceğiz. üç oldu. Aynı şekilde devam edelim. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane tığımızda ilmek olduktan sonra tüm ilmeklerin arasından geçip kapattım. Tekrar buradaki örümceğimize batıp kapatalım. İki tane zincir çekip bir sonraki örümceğin önde kalan ipini bu şekilde çektim. İçine batıp kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Zincirin altından geçip ipi aldım. Dibinde bir zincir çekip ilmeğimi uzattım. Zincir altından geçip ipi aldım. Dibinde bir zincir çekip ilmeğimi uzattım. üç oldu. Devam edelim. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane olduktan sonra tüm ilmeklerin arasından geçtim. Kapatıp tekrar örümceğe battım ve kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş zincir çektim. Geriye döndüm. Burada iki tane zincir çekmiştik araya. Oraya batıp kapattım. Fıstığı bu şekilde ortaya aldım. Bir zincir çekip tekrar geri döndüm. Hemen fıstığı öne alıp buradaki zincirin arasına battım, kapattım. İki zincir çektim, battım, kapattım. Bir, iki zincir çektim, battım, kapattım. İki. Bu şekilde zincirin etrafını dolduruyoruz. iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Şimdi bir zincir çekip sıradaki örümceğin önde kalan ipini aldım. Bu şekilde uzatıp içine battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. İlmeğimi hafiften uzatıp zincirin altından geçtim, ipi aldım, dibinde bir zincir çekip ilmeğimi uzattım. Zincir altından geçip ipi aldım, dibinde bir zincir çekip ilmeğimi uzattım. üç oldu. Devam edelim. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane olduktan sonra tüm ilmeklerimizin arasından geçip kapattım. Aynı örümceğin ilmeğine batıp kapattım. Bir zincir çekip buradaki yaprağın tepesine yaptığımız kirpiğin içine batıp kapattım. Tekrar bir zincir çekip ipimi kesiyorum arkadaşlar. Şimdi fazla iplerimi hemen yakıp daha sonra geri geleceğim.
Evet arkadaşlar, fazla iplerimi yaktım. Oyamızı tamamladık. Oyamız bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi bunu sizlerle beraber yaptık. Bunu daha önce yapıp hazırlamıştım. Oyamız ütüsüzdür arkadaşlar. Ütülenince daha güzel olacaktır. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah sizler de beğenip ve yapmayı düşünürsünüz. Beğenip yapmayı düşünen arkadaşlar için şimdiden kolay gelsin. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun.